Sen ne kadar inkar etsen de ben biliyorum. Sen taş kalpli değilsin. Ne olur bana bu kötülüğü yapma. Babamı nerede tutuyorlar söyle.
Derdin ne senin? Söyle hakikati, kavuş babana. Hem Handan Sultan Şehzade'yi öldürmek istemedi mi?
Safiye Sultan masum mu? Sarayda kalabilmek için tuzak kurdu hepimize.
Ne bekliyordun Kösem? Koskoca Safiye Sultan'ı karşına alıyorsun. Sizin yeriniz gözyaşı sarayı diyorsun. Bunu senin yanına bırakır mı?
Allah'ım! Kimsin, nesin, in misin, cin misin, ne?
Benim Bülbül Ağa.
Kösem Hatun. Of. Sen miydin mübarek? Gecenin bu vakti hayır olsun.
Ne oldu sana?
Ne ne oldu?
Ne bu koku?
Yok bir şey, yok, yok. Akşam tütsü yakmıştım. Bir şey mi karışmış ne? Leş gibi koktu ortalık. Sen beni bırak, hayır olsun, niye geldin bu vakitte?
Niye geldiğimi çok iyi biliyorsun Bülbül Ağa. Safiye Sultan alçakça bir oyun oynadı bana. Sen iyi birisin. Beni de seversin. Ne olur söyle babam nerede?
Yahu bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Bu zalimliğe ortak olma. Beni de kendine düşman etme.
Vallahi bilmiyorum Kösem Hatun. Zaten sultanımız mahsus beni uzak tutuyorlar.
O da biliyor tabii beni sevdiğini, kıyamayacağını.
Of. İnatsın inat. Burnunun dikine gidiyorsun. Yahu anlat her şeyi. Acaba sana ne Handan Sultan'ın akıbetinden?
Mesele Handan Sultan değil. Ben kimseye boyun eğmedim, eğmem.
Cennet Kalfa. Kösem Hatun seni çağırıyor.
Bak haspama. Bir de ayağına çağırıyor. Hiçbir yere gelmiyorum. Ne söyleyecekse gelip ayağıma söylesin.
Mesele mühim. Babası hakkında.
Beni emretmişsin sultanım.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Korkma Cennet Kalfa. Sana söz veriyorum, babamın yerini söylersen bu odadan sağ çıkabileceksin.
Söylemezsem ne yapacaksın çok merak ettim. Ha? Aklını mı kaçırdın sen? Öldürmek mi istiyorsun beni?
Sadece bir kere soracağım Cennet Kalfa. Babam nerede?
Hayır! Bırak! Bırak! Hayır! Söyleyeceğim, bırak! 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 İncili Köşk'ün muhsinini de tutuyorlar. Bırak! Deli misin sen hatun? Niye zehirledin beni?
Zehir değil. Su. Yapar mıyım hiç öyle şey?
Nasıl oldun Raşa Hatun? Düşük yaptın sandık. İyi misin?
Raşa değil hatunlar. Mahfiruze. Mahfiruze diyeceksiniz bana. Hem ben şehzademi eşkıyadan korumuşum. Kösemden mi koruyamayacağım?
Kösem mi?
Başka kim olacak? Saadetimi kıskandı. Düşük yapmamı istedi. Dua etsin ki ispat edemedim. Yoksa canını alırdı hünkârımız.
Mümkün değil. Yalan söylüyorsun.
Kösem Hatun yapmaz öyle şey.
O hepimizi korudu. Canımızı ona borçluyuz.
Uyanın artık hatunlar. Kösemin devri başlamadan bitti. Ben varım artık. Mahfiruze Sultan.
Öyle diyorsun da. Hünkârımız her gece onunla birlikte. Bir oda yapmış diyorlar. İçi en kıymetli mücevherlerle, kıyafetlerle doluymuş.
Neredeymiş o oda?
Kösem nerede bu incili köşk?
Hasbahçenin arkasından dolaşacağız, diğer tarafta.
Cennet kal.